Arkadaşlar merhaba. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı ilk defa atanmak üzere zabıta memuru alım ilanında bulundu. Ve şartlar, nitelikler, adedi bakın zabıta memuru yetmiş beş kişi alınacak, onuncu kadro derecesiyle başlatılacak. Bayan ya da erkek fark etmiyor, müracaat edebilir herkes. P doksan üç puanı iki bin yirmi yılı P doksan üç puanını en az yetmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Mahalli idareler, mahalli idareler, e, zabıta, yerel yönetim, acil durum ve afet yönetimi, özel güvenlik ve koruma, turizm ve otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, ulaştırma ve trafik hizmetleri veya adalet ön lisans programlarının birinden mezun olmak şartı var. En az da B sınıfı sürücü belgesi olması gerekiyor. Müracaat edecek ve alınacak bu yetmiş beş kadrolu görevli arkadaşımızın K P S S iki bin yirmi puanı da yetmiş olmalı en az, bunu unutmuyoruz. Sınava girmek isteyen adayların w w w nokta diyarbakir nokta bel nokta t r adresi üzerinden elektronik ortamda başvuru formunu imzalamak üzere indirilecek ve aşağıdaki belgeler de eklenecek arkadaşlar hepsi. Başvuru şekli adaylar sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için dört Nisan dört dört iki bin yirmi iki tarihinde müracaatları var. sekiz sıfır dört iki bin yirmi iki tarihi mesai bitimine kadar imzalı başvuru formu istenilen diğer belgelerle birlikte belediyemiz sağlık personeli gözetiminde boy ve kilo ölçümü yapılmak üzere Elazığ yolu Yenişehir Mahallesi Yenişehir Diyarbakır adresinde bulunan Ali Emiri Toplantı Salonu'nda şahsen müracaat ederek başvuru sürecini tamamlayacaklardır. Yani başvurular şahsen, sadece elektronik ortamda arkadaşlar başvuru formunu indireceksiniz, dolduracaksınız. Bunu unutmayın. E, başvuru tarihleri dört Nisan'da başlayıp sekiz Nisan'da bitiyor. Ben e, linki videonun altına atacağım. Diğer bütün detayları linkten okuyarak müracaatlarınızı yapın arkadaşlar. Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, dediğim gibi yetmiş beş kişi alınacak, on kadro derecesiyle başlayacaklar. Hepsi zabıta memuru olarak alınıyor. Bayan da başvurabilir, erkek arkadaşlarımız da iki bin yirmi yılı P doksan üç en az yetmiş olması gerekiyor. Ve iki yıllık ön lisans mahalli idareler, yerel yönetimler, acil durum ve afet yönetimi, özel güvenlik ve koruma, turizm ve otel işletmeciliği, turizm ve seyahat hizmetleri, ulaştırma ve trafik hizmetleri veya adalet ön lisans programlarının birinden mezun olması gerekiyor. Ayrıca da B sınıfı bir sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Linki videonun altına atıyorum. Detayları incelersiniz. dört Nisan'da da müracaatlar başlıyor. Hepinize şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayfama abone olmayı ve beğeni butonuna basarak bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız memnun olurum. Sevgiyle kalın.